Evet. Sunumuma hoş geldiniz. İlk bunu gerçek dünyada yok tabi. Ben kendim sunum yapmak için yaptım. Düşük ve birlikler yazmak istemedim. Kağıdın bu tarafını doldurmak istemedim. Belki başka bir şeyler yapacağım diye. Düşük birlikler, yüksek birlikler. Yüksek, düşük olmadığı için yani kırmızı noktaya ulaşmıyor. Ama düşük kırmızı noktaya ulaşmak üzere. O yüzden düşük birlikler ve yüksek birlikler. Annelerin şansı. Onlar hep evdeler. Bizimle vakit geçirebiliyorlar. O yüzden onların şansı biraz çok. Babaların biraz az. Onlar işe gelip yoruldukları için gittikten sonra işte onların şansları biraz az yani. Mutluluk tam. Türkiye'de Türkiye en mutlu ülke olmasa bile mutlularımız var. Evde kalıyoruz. İkinci ünite A, elektrik. Elektrikle çalışanlar. Priz, telefon, bilgisayar. Bunların hepsi elektrikle çalışıyor prizle. Elektrik birçok yerden bizim işimize yarar. En iyisi siz sakın elektrik prize su dökmeyin. Yangın çıkabilir. Ünite üç. İnekler. Bunda bir tane sunumum var. İnek. Bacakları biraz uzun olmuş. Onu da biliyorum. Biraz garip oldu. Annelerin işe gitme nedeni. Para kazanmak için. Çünkü para kazanmazsa yemek alamayız. Babaların işe gitme nedeni para kazanmak için ve ev, ev almak için. Mesela babalar ilk evlendiğinde çocuklar olmadığı zamanlar ilk başta ev almaları lazım. Orada ilk başta ev, düşük birlikler olursa ne olur? Bana göre tabi bu saçma gelebilir. Dediğim gibi dünya patlar. Dünya bu. Her zaman her yer. Dünya patlar. Bu gerçekten olur. Bana göre yani. Şaşırırlar. Üzülürler. Bir de böyle kalırlar, gözleri dalar. Sevdiyseniz sevdim deyin.